Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle irmik topları yapacağız. Tarifimiz için tencereme 1 litre sütümü aldım. İçerisine 9 yemek kaşığı toz şeker, 9 yemek kaşığı irmik ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ocağımın altını açacağım. Karıştırarak kaynayana kadar pişireceğim. Sürekli karıştırıyoruz. Karıştırmayı bırakmıyoruz. Muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğiz. Bakın, gördüğünüz gibi koyulaştı. Muhallebi kıvamına geldi. Kısık ateşte birkaç dakika daha pişirdim. Bakın sıcakken aldım muhallebimi. Sıcakken içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi ilave ediyorum. 1 paket krem şanti ilave ediyorum ve karıştıracağım. İyice karıştıracağım. Bu şekilde soğumaya bırakacağım. Oda sıcaklığına geldiğinde buzdolabına koydum. İyice soğuttum.
Bakın kıvamımız bu şekilde olacak. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Muhallebim soğudu. Bakın tabağımda Hindistan cevizi var. Bir kasemin içerisinde de su. Elimi hafif ıslatıyorum. Soğuyan muhallebimden bakın ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp alıyorum. Şeklimizi vereceğiz. Bakın böyle yuvarlıyorum. İrmik toplarımızı oluşturuyoruz. Yuvarladıktan sonra Hindistan cevizine bulayacağım. Bakın bu şekilde. Hindistan cevizine buluyorum. Bakın servis tabağıma yerleştiriyorum. Bakın üzerlerine de birer tane bütün fındık koyuyorum. Gerçekten harika bir lezzet oluyor. Yiyen herkes bu tarife bayıldı. Sizlere de tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Bakın hepsine fındıklarımı yerleştireceğim. İrmik toplarım hazır. Sizlere farklı bir sunum daha göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde küçük kağıtlar içerisine irmik toplarını yerleştirerek de sunum yapabilirsiniz. Gerçekten çok hoş bir sunum oluyor. Hangisini tercih ederseniz o şekilde sunum yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı göstermeyi unutmayınız. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.